Süleyman Demirel Üniversitesi topluluklarından olan Havacılık ve Uzay Topluluğu'nun düzenlemiş olduğu etkinliğe katılan konuşmacı, Havayolları Pazarlama ve Hizmetler Müdürü Derya Pekruh Gerçeker bilgilerini dinleyicileriyle paylaştı.
Bugün İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi A Konferans Salonu'nun bulunduğu alandayız. Havacılık ve Uzay Topluluğu'nun düzenlemiş olduğu etkinliğe gelin beraber bir göz atalım.
Dinleyicilerin hizmet kalitesini artırmaya yönelik olan soruları yanıtlayan konuşmacı bu bağlamda havacılık ile ilgili konulara da değindi. Derya Pekruh ve konuklar duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Bu benim Isparta'ya ilk gelişim. Gençlerle buluşmaktan dolayı her zaman çok mutluyum. Bu arkadaşlardaki enerjinin bize olumlu olarak geçtiğine çok inanıyorum. Bugün de umarım öyle bir güzel gün olur. Hep birlikte havacılığa dair konuşmalar yapacağız. Ben onlara anlatacağım. Umarım onlardan da çok güzel şeyler öğreneceğim. Çok heyecanlıyım.
Bu gibi konferanslar hem bizim geleceğe yönelik bakış açımıza katkılar sağlıyor hem de gelecekteki mesleğe bakış açımıza rol sağlıyor. O yüzden çok bilgilendirici ve önemli bir konferans olduğunu düşünüyorum.
Bilindik mecralarda bilindik isimlerle konuşmak bizim için çok iyi oluyor. Kendimizi geliştirmemiz için ve geleceğimizi şekillendirmemiz açısından gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum.
Havayolunda hizmet tasarımı, dijitalleşme ve sürdürülebilirlik konuları hakkında bilgilerini paylaşan Derya Pekruh Gerçeker'i dinleyiciler büyük bir ilgiyle dinledi.